Merhabalar, şu anda sokaktayız. Ayşegül'le bir akşam saati. Biraz da geç kalma riskimiz var. Ayşegül selam.
Herkese merhaba değerli takipçilerimiz, sevgili arkadaşlar. Şu anda eşimle
Evet, devam edelim. İnşallah Ayşegül'ü kaldıraca alabilmişizdir. Ee, bugün bir tiyatro oyununa gideceğiz. Ee, ismi Körlük ve bunu da navigasyonla Körler, Körler evet, ee, Körler ismi.
körlük değil, körler, körler.
Şöyle düz yürüyelim. Bana şey dediler e, bir seferinde, navigasyonla e, bir gitmeyi dene e, dediler. Bir navigasyonla gidebiliyor musun bir yere dediler. Ben de saat yönünde navigasyon gösteren bir uygulamayı açtım. Şimdi Ayşegül hem navigasyonu e, kullanacağız e, ve navigasyonu kullanarak yolumuzu bulmayı deneyeceğiz. Kısmet Maltepe tarafında bir yerde. Şu anda
Adres Gazi Mustafa Kemal Bulvarı iki iki Çankaya, yön kuzeybatı.
ses ne kadar geliyor bilmiyorum. Ee, şöyle düz devam ediyor. Saat yönünde gösteriyor ve altı yüz otuz metre saat on bir yönünde şu anda. Yolumuz devam ediyor. Evet Ayşegül, bu e, şeyle çok karıştırılıyor. Az önce ben de karıştırdım.
Körlük.
Körlük, e, Saramago'nun e, kitabı olan. Ben onunla ilgili ödev de yapmıştım. E, Saramago'nun e, yazarı olduğu Körlük'le çok karıştırılıyor ama o değil aslında bu.
Evet.
Bu biraz bilinmezlikleri konu alan, yani körlük ve bilinmezlik metaforunu ele aldığını okuduğumuz tanıtım metninde bir e, oyun. Bilmiyoruz da yani aslında. Belki e, ilgimizi çekerse çıkışta da bir video çekeriz. Yani çıkışta değil de daha sonra artık olur o. Çünkü e, zaten akşam saatindeyiz. Çıkışta pek e, şey olmaz. Şu anda bile ne kadar e, alabiliyoruz etrafı onu bilmiyorum. Ne diyorsun? E, körlük ve bilinmezlik metaforu e, nasıl kullanılıyor veya kullanılması nasıl geliyor sana?
Yani e, çarpıcı geliyor.
Şu anda da biraz Ayşegül'ün sesini duymakta zorlanabilirsiniz.
Yani şöyle, görmemek eşittir bilmemek midir? Bu soruyu sordurtan bir oyuna gidiyormuşuz gibi geliyor. Dediğim gibi sadece böyle bir konu özeti vermişler. O yüzden sadece varsayımda bulunacağız. Sanki görmediğimizde aynı zamanda bilmiyor olur muyuz? Karanlık dünya falan filan e, şeyleri olur mu? Düşünceleri olur mu? Tiyatro buna benzer bir şey mi? Hani görmemek eşittir bilmemek. Karanlık eşittir bilmemek. Bununla ilgili bir
Evet.
Oyun mu yazmışlar? Muhtemelen sembolik bir şey. Hani kör bir karakter olacak mı mesela oyunda? Bunu merak ediyorum.
Evet. Değil mi? Kör bir karakter olacak mı falan. Ee, şu anda bu arada beş yüz elli metremiz kaldı. Ee, navigasyon bizi doğru gösteriyor ama s-, e, solda, yani şöyle gel. Ee, solda kaldığını hissediyorum. Yani sanırım bir yerden sonra bizim bir yerden, e, fırsatını bulup karşıya geçmemiz gerekebilir.
Karşıya geçmemiz.
E, ama şu an için böyle de yürüyebiliriz. Ee, devam ediyoruz. Evet, yani işte, e, körlük ve bilinmezlik, körlük ve cahillik, e, birbiriyle çok eşleştirilen şeyler. Ya işte bu kör cahil gibi.
Bence, bence cahillik de bilinmezlik ama farklı.
Ya da mesela işte neydi o fil ve kör, e, hatta onunla ilgili bir videoda, e, çekmek istiyorum ama, e, şeyde
Hikaye var.
Adres İzmir birinci Cadde, kırk bir,
devam.
Yola doğru çıkıyorsunuz ama şöyle
Çankaya.
Şöyle cadde, ya karşıya nereden geçebilirim?
sağa yap yavaş gel. Nereye gideceksiniz?
Karşı, karşıya, karşıya.
Gelin ben yardımcı olayım size.
Tamam.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Evet, bir arkadaşımızı bulduk.
Gelin. Şöyle gelin.
Hı hı.
Devam edebilirsiniz.
Karşıya geçeceğiz şimdi.
Kaldırıma doğru geleceğiz.
Ee,
Bir adım daha atın yavaş.
evet.
Tamam. Bir tane daha.
Buyurun gelin.
Geçelim.
Tamam, şu an bir kaldırım daha var.
Teşekkür ederiz.
Ne tarafa gideceksiniz? Maltepe istikameti.
Şşş.
Evet.
Evet, Maltepe istikameti.
Tamam. Doğru yöne gidiyorsunuz. Orada bir ağaç şeyi var. Şöyle biraz daha. Tamam.
Tamam, teşekkür ederiz.
Böyle devam edebilirsiniz.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Sol tarafta yürüme bandımız var.
Evet.
Sağ olun.
Yürüme bandı dediği bu sarı çizgi, onu bir bulalım Ayşegül.
Şimdi
Gerçekten ee, güvenilirse eğer.
evet bulduk. Şimdi hemen buraya gelelim. Mesela adam dedi ki önünüzde ağaç var. Biz de o ağacı görmüyoruz.
Hı hı.
Görmediğimiz için de orada olan ağacı bilmiyoruz. Ama bu cahillik değil, bu bilmemek.
Niye bilmiyoruz peki?
İşte yani
Yani ne olursa biliriz.
ne olursa biliriz, görme organımız olursa biliriz ya da onu gören bir ürün olursa biliriz.
Hı hı.
Yani bununla ilgili işte yapay zeka ile çalışmalar var. Biz de video çektik. Ee, bastonlar var, engel algılayabilen. Ama teknik olarak hani sağlamcı biri gibi görünmek istemiyorum. Ama mesela o kişi, bizi karşıdan karşıya geçmemizde destek olan kişi, ağacın işte cinsini görüyor, boyunu görüyor, genişliğini görüyor, her şeyini görüyor ve onun hakkında göz organının verdiği bir data bilgisine sahip oluyor. Ve biz bu bilgiye sahip olmuyoruz.
Tamam.
Ama bu demek değildir ki cahillik.
Yani o bilgiye sahip olabilirsin. Mesela o söyle, ben aslında o dediğinde sen onu fark etmedin ama e, o ben bastonum önümdeydi ve
Hı hı.
Menekşe Sokak.
Evet, şu anda dört yüz seksen metre ve on yönünde e, bilgisini aldım. Onun da sesini belki biraz sonra açarım. Yani e, nasıl hızı yavaşlatırım.
on dört metre, Gazi Mustafa Kemal Bulvarı ve Menekşe iki Sokak.
E, şu anda Menekşe iki sokağa doğru e, yöneliyor. dört yüz seksen metre ve on yönünde gösteriyor. Yani bu on yönünde demek aslında bir yerden sola dönsek iyi olacak e, anlamına da gelebilir. Ben yine de buradan dönmek istemiyorum. Belki bir sonraki sokaktan dönerim.
Hı hı.
Ee, bu saat yönünde gösteren uygulamalar bize ne zaman sola döneceğimizi söylemiyor aslında. Ee, evet, ön seziler devreye giriyor.
Orada ön seziler devreye giriyor.
Bazen karıştırıyoruz da. Yani ama çoğu zaman eğer bu uygulamayı sürekli kullanıyorsan, saat yönünü kullanarak e, hareket ediyorsan çoğu zaman karıştırmıyorsun. Ee, ha, karıştırdığında oluyor yani şimdi. Olmuyor değil ama çoğu zaman karıştırmıyorsun.
Hı hı.
Fakat bu bana şeyi hissettiriyor.
Sanırım.
Ee, veri bende olduğu için e, veri bende olduğu için nerede nasıl hareket edeceğime kendimin karar vermesi anlamına geliyor.
on dokuz metre, Gazi Mustafa Kemal Bulvarı ve Sümer ikinci Sokak.
Mesela şimdi buradan yeni bir sokağa geliyoruz.
Adres Gazi Mustafa Kemal Bulvarı, on beş bir, Çankaya, yön Kuzeybatı.
Bence e, sanki önceki sokaktan dönebilirmişiz Ayşegül. Ama şuradan da e, dönmeyi deneyebiliriz.
Tamam, deneyelim. Geldiğinde deneyelim. Daha gelmedi çünkü.
Gelmek üzereyiz. Ara sokaklar burada şey değil, uzun değil.
Evet. Hı hı.
Ee, şuradan sola dönüp e, bakın mesela
Tamam. Şimdi buradaki ka- kaldırımları bilmiyoruz.
buradaki kaldırımları biliyoruz aslında. Şöyle e, yani şunu söylemek istiyorum.
Ben bilmiyorum. Heh.
Şimdi ara sokaklardaki kaldırımlar özellikle Maltepe tarafında çok kötü sevgili arkadaşlar.
Araba var önümüzde.
Önümüzde bir e, araba var.
Sağa gidebilirdi.
Ee, sağ tarafta da aslında bir engel var mı? Bir şey de devirdik ama neyse, çok da önemli bir şey değil galiba.
Şey, kaldırım şeysi.
Ee, bakın şu anda sessiz bir ortam. Geçtik, sola doğru kayalım.
Adres Sümer ikinci Cadde, yirmi altı A, Çankaya, yön Güneybatı.
Ayşegül böyle kaldırıma çıkmasak bile onu takip et ki
Adres Sümer ikinci Cadde, on yedi,
Hı hı.
ee,
Şu an kaldırım tam önümüzde.
Çankaya, yön Güney.
İstiyorsan çıkalım, istiyorsan devam et.
yani şöyle aslında devam etmek istemiyorum. Bir tane adam uzaktan kumanda yapıyor bize. Ee, yani ne demek uzaktan kumanda yapmak? Daha elli metre öteden bize yol tarif ediyor. Ee, halen buna devam ediyor. Ee, bu da aslında bir e, görmeyenin Dengesini bozuyor yani. Hani e, bu bunu izleyen, gören izleyicilerimiz <laughs> bunu yapmayın yani.
Evet.
elli metre öteden yol tarif ettiğiniz zaman kör bir kişinin dengesini de bozuyorsunuz ve şu anda e, bu şu anda uzaktan duyuyorum halen o adamın sesini. yüz metreye çıktı aramızdaki mesafe. Hala yapıyor. Ee, artık menzilinden çıkmış olabiliriz. Bu arada üç yüz doksan metreye indik. Şu ana kadar yol e, şeyimiz yaver gitti. Fırsatımız yaver gitti. Yani sesi biraz hızlandırdım. Sevgili izleyiciler, e, kısarız belki.
Adres Sümer ikinci Cadde, otuz E, Çankaya, yön güneybatı.
Şu anda Sümer iki sokaktayız. E, Maltepe tarafında, Demirtepe tarafında diyebilirsiniz. üç yüz yetmiş metre ve saat on iki yönünde diyor. Yani saat yönünde nedir? üç sağ taraftır, dokuz sol taraftır. on iki de tam karşıdır. Altta tam e, tersidir.
Abi önünüzde araç var. Sağ yaparsanız biraz.
Evet.
Kaldırıma araç.
Teşekkür ederiz.
Yavaş.
Hı. Tamam. Sağ olun.
Evet, biraz yola inelim isterseniz böyle.
Bence de yola inelim.
Heh, yola inelim.
Tamam, yoldan yürüyelim. Yoldan soldaki sol takip ede de yürümeyi deneyelim.
Tamam. Tamam, soldan evet kaldırımı terk eden.
Evet. Evet.
Çünkü araçlar var kaldırımda, sıkıntı olur.
Evet. Sağ olun.
Doğru söylüyorsunuz. Teşekkürler. Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun. Şimdi bakın bu şey aslında. Şimdi
Bu daha bence şey bir yardım. Bana sorarsan. Kaldırımın genelinde araçlar var. Yol kenarından devam edin. Bilmiyorum, bu benim fikrim.
şöyle ya, evet bu doğru. Ben şunu vurgulamak istiyorum. Şimdi vitrine çok önem veriyoruz. Ee, ana caddelerde sarı çizgiler var. Erişilebilirlik daha e, fazla. Ama ara sokaklara girdiğin zaman
Arka
Adres Sümer ikinci Cadde, otuz altı B, Çankaya.
bunu görmüyorsun. Yani e, kaldırımlar kötü.
Taşlar kırık.
Evet ve araçlar park ediyor falan. Bu e, erişilebilirliğin e, şey olmadığını daha iyi görüyorsun. Bu arada Ayşegül,
Hı. Bu arada ağaçlar da var diye tahmin ediyorum.
şu anda e, on beş dakika içerisinde bizim oraya varmamız gerekiyor.
Evet. Bir de böyle bir şeyimiz var.
<laughs> Ve e, ve saat üç yüz metre gibi bir şeyimiz var.
Evet.
E, yolumuz var.
on dakikada beş yüz metre kadar yürüdünüz.
üç yüz metre ve, ve on dakikada beş yüz metre yürümüşüz. Güzel. E, o veriyi veriyor ara sıra bir. Ya bu bilgi ne işe yarar bilmiyorum da. Öyle veriyor işte.
Bence iyi oluyor çünkü mesela normalde Google e, haritalar
Adres Sümer ikinci Cadde, otuz sekiz, Çankaya, yön güneybatı.
uygulamalarında şey oluyor. İşte beş dakika yürüyün diyor, yedi yüz metre diyor.
Şu kaldırıma çıkmayı deneyelim. Çünkü yolun ortasında e, araba bize korna bastı. E, aslında kaldırımdan yürümek güzel. Fakat kaldırım kötü olunca senin hızın kesiliyor ve e, yoldan
Bence, bence gene yola inelim.
Selamünaleyküm, merhaba.
yürüme ihtiyacı hissediyorsunuz.
Ben
Buyurun.
Aleykümselam, merhaba.
yardımcı olabilir miyim size?
Yo, biz yürüyoruz hocam. Sağ olun.
Yürüyoruz çok
Teşekkür ederiz.
Kaldırıma
yakın sahneye doğru yürüyoruz. Teşekkür ederiz. Çok yok yok sağ olun, teşekkür ederiz.
Yok sağ olun. Teşekkür ederiz.
İyi akşamlar.
Yani kör, ben benim cümlem yarıda kaldı da. Şimdi bu verileri vermesi şeyin farkını görmemizi sağlıyor. Google haritalarda e, atıyorum on beş dakika yedi yüz metre yürü diyor.
on yedi metre, Sümer ikinci Sokak ve Kumrular Sokak.
Ama biz on dakikada beş yüz metre yürümüşüz. Ne kadar fark ediyor bir görenin yürüyüşüyle bir körün yürüyüşü.
Evet. Şimdi, e, şimdi Ayşegül, e, ara sokak e, geçeceğiz ama şimdi saat bir yönünde geçsek mi geçmesek mi diye bir düşünüyorum.
Gene bir ara sokak geçeceğiz. Sağa mı dönelim, düz mü?
Bir sağa dönmeyi deneyelim.
Tamam.
Ne oluyor sağa dönünce? Ee, bence doğru e, bir şey yapmış olabiliriz.
Hı.
E, ama sadece kaldırıma çıksak iyi olacak. Varsa tabii kaldırım. Şöyle arabaların yanından. Ee, ama yok e, Ayşegül. Şöyle yapalım. Geri dön, geri dön, geri dön.
Döndüm. Karşıya mı geçeceğiz? Ne yapacağız?
Evet, karşı. E, hayır, hayır. E, şöyle.
Eski yolumuza mı geçeceğiz?
Evet. Lütfen dikkatli ol ama.
Tamam.
Dikkatli ol. Şu anda dikkatli olmamız gerekiyor. Çünkü ara sokağa, yani sağa değil düz gitsek daha iyi olacaktı.
Tamam. Şuradan.
Ee, şuna doğru mu gidiyoruz ya? Evet. Çok.
Şimdi sola yanaşmamız lazım. Yoldayız şu anda.
Evet, yoldayız ve e, Ayşegül şu anda e, şu anda yanlış yapıyoruz.
Adres Kumrular Sitesi, yirmi dört, Yön
Ayşegül şu anda yanlış yapıyoruz.
Tamam.
Kuzeydoğu.
Tamam, nasıl? Bir yerden.
Evet. Şöyle düz.
Şuradan yukarı doğru mu gitmemiz lazım acaba?
Evet. Ee, şöyle düz devam ediyoruz. Sadece aslında e, karşıya geçsek iyi olacak. Ee,
Sol karşı mı?
şöyle düz devam edelim bir.
Biz devam edelim.
Evet. Şöyle devam edelim.
Adres Kumrular Sitesi, yirmi altı, Çankaya, yön Kuzeybatı.
Şu anda düz devam ediyoruz. Ama saat on yönünde dediği için aslında biraz da hani kaldırıma da çıkamıyoruz. Çok arabalar olduğu için. O yüzden e, arkalı önlü gitmekte biraz da fayda var Ayşegül.
Tamam.
E, ve şu an
Hızlı gidişle yetişemeyebiliriz arkadaşlar. Gidemezsek bir dahakine inşallah.
yetişiriz. Yetişiriz. Ee, çünkü iki yüz metreye yaklaştık.
Devam ediyoruz. Bu arada hani e, laf lafı açtığı için bazen şey yapamadık, e, konuşamadık. E, ama şöyle, şimdi bizim bir yerden karşıya e, geçmemiz gerçekten e, geç gerekiyor.
Geldiğimiz yere geçmemiz gerekiyor.
Şöyle devam edelim. Çünkü solda kalıyor ve bana kalırsa bizim karşıya geçmemiz gerekiyor. Bir dakika. Dikkat edelim.
Ama geldiğimiz yere.
Evet. Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Tamam. Çok rahat oldu şimdi. Çok fırsatını bulduk. Biz böyle düz devam ediyoruz. Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Hani bu e, videonun buraya kadar olan kısmını da izleyen oldu mu bilmiyorum ama e, hani sen dedin ya işte ağaç vardı falan, o biliyor her tarafını falan diye.
Evet.
Ben aslında o söylemeden o ağacı bulmuştum.
Ama sen bulmuştun. Ben bulamamıştım.
Yani sen bulamadın ama ben buldum ve e, çünkü bastı
Yani o bak, sahip olma süresi çok fark ediyor. O bilgiye sahip olma önceliği, süresi.
ha, yani e, gerektiği zaman da sahip olmuştum diye düşünüyorum. Çünkü e, çünkü e, şeydi e, o bastonla ona o bilgiye sahip oldum ve e, sola yönelip o engeli aşacaktım zaten. Hani o ha bazen şey de oluyor tabii, bunu kabul ediyorum yani. E, bastonla o bilgiye sahip olamadığın durumlar olabiliyor. Ya sen iyi kullanamamış oluyorsun ya da kaldırımın eğik bir ağaç olabiliyor falan. Böyle durumlar olabiliyor ama mesela bu olayda ben şeyi biliyordum. Ee, kaldırımın yakınında olduğunu biliyordum o an. Şimdi dönebildiğimiz yerden sola döneceğiz mesela buradan. Evet. Bu arada yüz yetmiş metrelere kadar indik ve saat on iki yönündeyiz.
Kaç yönünde şu an?
Hissedilebilir yüzeyimiz de var.
Cadde olduğu için çok büyük engeller de yok.
Ee, tabii şimdi caddeye çıktık artık. O Maltepe'den doğru dolandık. Sanırım Necati Bey'e doğru gidiyoruz. Kanaatimce çok büyük bir engele e, rastlamazsak yetişeceğimiz belli oluyor. E, bunu da hissediyorsun aşağı bir yerde, biliyor musun? Yani sende de oluyor mu bilmiyorum ama e, tamam artık çok büyük bir engel görmezsen Yetişeceğiz hissiyatı oluyor mu sende böyle navigasyonla gezerken falan?
Hayır. Ben şöyle büyük engel görmeyeceğim fikrine hiçbir zaman kapılmıyorum. Ne olmayacağı belli olmuyor çünkü.
Ya tabii bak, e, şerh düşüyoruz ama yüz yirmi metre kaldı. Yani şimdi mesela burada diyelim ki bir engel var, bir şaşırdık ettik.
Bir inşaat alanı var diyelim ki. Ambulans geçiyor bir saniye.
Evet, izleyicilerimizin kulakları biraz rahatsız olmuş olabilir ama e, <laughs> yani şunu söylemek istiyorum.
Bizimki de rahatsız oldu. Ortak bir paylaşım olmuş oldu.
E,
Biraz kalkıyorum şey gelmesin.
mesela evet, şu anda kötü bir e, yerdeyiz. Ayşegül, dikkat etmen gerekiyor e,
Biliyorum.
bastona. Evet, bir küçük bir e, şey vardı orada. Bir engel alan vardı. E, bizi rahatsız eden bir kaldırım alanı. Ne kadarını çekebildik bilmiyorum ama biraz daha yere odaklanmaya çalışıyorum. Yani şöyle mesela doksan beş metre kaldı burada. Ben bu saatten sonra eğer kendim bulamayacaksam da birilerine sorarım artık yani. Tamam mı? Onu anlayabiliyorsun. Ee, ve şu anda seksen beş metre saat bir yönünde görünüyor. Ya da on iki yönünde görünüyor. Ee, belki karşı tarafta olma ihtimali bulunuyor. Ee, ve şu anda sarı çizginin üzerinde, yani hissedilebilir yüzey üzerinde yürüyebiliyoruz.
Hı hı.
Saat bir yönünde şu anda. Bu arada e, video boyunca kadrajımıza giren markalar, mağazaların hiçbirisi reklam değil.
Bak mesela onların da bilgisi yok bizde.
Ee, ha onda o, o yok bizde, evet.
Yani
<laughs> O yok bizde. Ee, o yüzden.
ama bu cahillik değil işte. Yani gözünle gördüğün şeylerin datasına sahip olmamak demek.
Ama onu mesela şeyle yapabilirsin. Yani e, yapay zeka geliştiğinde e, sen o bilgiyi alırsın. Mesela işte o veri akışının sana e, ulaşımı çok önemli. Yani gözle görmüyorsun evet, ama başka bir e, şekilde o veriyi alabilirsin. Bu da erişilebilirliğin geliştiği anlamına gelir. E, şimdi kritik bir yerdeyiz. Çünkü e, şöyle e, burada aslında artık saate bakıyorum. E,
Saat kaç?
beş dakikamız var.
elli beş mi?
Evet. E, ve fakat burada artık bir insan görmeyi
Soracak kimse de yok.
var. Pardon. Pardon. Bu yakın e, sahne, yakın tiyatro nerede acaba biliyor musunuz?
Hemen karşıda.
Karşıya mı geçeceğiz?
İsterseniz yardım edebilirim.
Olur.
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 Bir dakika bakayım.
Bir de bunun heyecanı var. Bakalım oyuna girebilecek miyiz?
Ya girersin girersin, daha beş dakika var. <laughs>
Karşıya geçebilirsin.
Geçiyor muyuz?
Evet.
Bir de Emre'nin her yere son bir dakikada girme huyu var. Sevgili takipçilerimiz.
Pardon, sol taraf.
Evet, tamam. Ee,
doksan sekiz Çankaya Gölpınar.
kaldırıma çıktık ve evet otuz metrelere kadar indik. Gördüğünüz gibi navigasyonla rahatlıkla
Hemen sağ tarafta şimdi.
geldik. Sağ tarafta mı?
Biraz daha ileride.
İlerleyelim. Ve sağ taraftan gelelim. Tamam, teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Sağ olun. Evet, bugünlük bizden bu kadar. Görüşmek üzere.